Şimdi yemek faslımız.
Şimdi tariflerimizi sayalım diyoruz, değil mi?
Evet, tariflerimizi sayalım.
Evet efendim, e, iki renkli kek yaptık bugün. Kekimiz gayet de güzel görünüyor.
Harika.
beş adet yumurta, iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sade gazoz, bir su bardağı pudra şekeri, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu kullandık. Öncelikle yumurtalarımızı çırptık ve ardından şekeri ilave ettik. E, gazozu ve sıvı yağı ilave ettikten sonra yavaş yavaş e, unumuzu ve kabartma tozu vanilyamızı ekledik. Biraz daha karıştırdıktan sonra önce beyaz e, kısmından yarısını e, yağlanmış olan kalıbımıza döktük ve üzerine kakao karıştırarak tekrar üzerine döktükten sonra yüz seksen derece fırında iyice kabarıp pişene kadar bekledik. Kontrol ederek de e, piştiğini anladıktan sonra çıkardık ve servise aldık. Afiyet olsun diyorum efendim. Evet, kıymalı Meksika fasulyesi dedik ama e, fasulyeyi bulamadığımız için e, güzel bir çorba yaptık. iki yüz elli gram kıyma kullandım çorbamız için ve e, karabiber, e, tuz, soğan ve ben bir, bir fincan kadar da un kullandım içine. Eğer köftem yumuşak olsun istiyorsanız un kullanabilirsiniz köftenizin içine. Elimde ufak misket kadar toplar yaparak e, unun içine attım. Diğer taraftan da bir sıcak su hazırladım. beş bardak civarında sıcak suyun içine yapmış olduğum köfteleri attım. Bir kaşık un, bir kaşık e, yoğurtla terbiyeledim. Diğer taraftan da kalan soğanumu iyice kavurduktan sonra üzerine biber ve domates salçasını karıştırarak kavurdum. E, tekrar içinden çorbanın suyundan alarak salçama ilave ettim ve içine e, döktükten sonra iyice karıştırarak servise aldım. Afiyet olsun diyorum ve bir bardak da nohutumuz vardı.
Evet.
Onu da içine, eğer evde nohutunuz yoksa nohutsuz da yapabilirsiniz.
Evet, nohutsuz da olur ama.